Hepinize merhabalar arkadaşlar, benim Emir. Bugün sizlerle tır oyunu oynayacağız. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu arada kuzenimin şeyine de abone olup like atabilirsiniz. Osman Pes Çınar, Neymar Junior'lu abone olup like atabilirsiniz. Onunkine de. Şöyle işte yola başladık. Şöyle yol, ee, şimdi yemek alanından çıktık. Şimdi hedefimiz Adıyaman. Şimdi şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an ama hıp hızlı gidiyoruz. Şu an bir yere çarpmasak çok iyi olacak. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Şöyle yola devam. Yola devam. Şu an acayip hızlı gidiyoruz. Abi çarpacağım diye korkuyorum ben. Abi. Aa, abo. Abo. Hadi lan. Uf. Hele Adıyaman'a varırsak çok iyi olacak. Çok iyi, çok iyi. Uf. Ben niye öbür yola geçiyorum ya? Hadi. Uf. Şöyle aralardan sızma. Arak sokaklardan. Arka sokaklar gibi geçiyor. <laughs> Ay. Sil. Ee, ben ne diyorum be? Oğlum Siverek'e vardık, varacağız lan. Yo hani. Yo. Allah'ım sanki cennet burası. Sana ben Dingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Magazinciler yakalıyorlar. Semsert sanki mermer. Bak gün mermer. Üstün derler, bense hiçbir zaman ölemem Allah. Lan çarpacağız, çarpacağız. Allah'ım inşallah yeşil ışık. Sonunda yeşil ışık. Burada mecbur durmamız lazımdı. Yoksa tır yatacaktı. Oh, bak güzel. Bir de benim direksiyonum çok iyi bak ki hiç kaza yapmıyoruz.
Şöyle Adıyaman'a vardık, varacağız ya. Daha iki haftaya gelemedik. Ama çok hızlı gidiyoruz. Bakın ki benzinimiz var mıdır? Evet varmış. Mış. Varmış. Varmış. İşte. Şimdi çok iyi gidiyoruz. Abi bu ikisi abi bütün her şeyi geçeriz la bu tır lambayı geçer. O sırada Lambo'nun yanında tırt olunca. Ey, ey, ey. Abi ben ne yapıyorum ben? La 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 la. Oh my god. Gözüme girdin ki. Allah. Lan ne lan la la la. Allah. Uf, vallahi son anda kurtardık. Son anda Muslera. Muslera, Muslera, Muslera. Ana. Of, bak şunun kontrolüne gel. Kontrolüne gel. Bak abi ne olur geç la abi. Abi adam gibi adamsın ama hemen geçmen lazım değil. Abi sen hep hızlı git tamam mı? Ben sana sinyal vereceğim. Geç lan. Aferin bak hızlı geçtim bak. Seni sevdim. Dönüşlere bak. Şimdi ben size arkadaşlar bir tane dönüş göstereceğim. Orada yüz elli ile geçen adam gibi adam. Bak dur, bura değil. Aa, bura biraz zor. Avurda böyle avurdan bir gelirken bir dönüş yapıyorum.
Düz devam.
Abi bu dönüş çok zor. Bu dönüş çok zor. Bak bir tane daha var çok zor bir dönüş. Allah'ım sanki cennet bura. Hadi ya vardık, varacağız, varacağız. Varacağız. Oy, oy, oy. Dur. Anam, anam. Ben ne yapıyorum ya? Ya ben hiç böyle değildim ya. Of.
Hadi be. Şöyle vardık varacağız Adıyaman'a ya. Şimdi vardık varacağız. Varacağız. Sakin olun siz. Siz hiç merak etmeyin. Ni ni ni. Ni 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 ni. Oha, trafiğe bak. Mecbur ben sağdan gitmem lazım. Şimdi yine sola geçecek. Abi geçişe bak, geçişe, yine sağa geç. Şimdi yine sola geç. Yine sağa geç. Yine sola geç. <laughs> Sağa geç, sola geç. Sağa geç, sola geç. Sağdan sağa geçtik. Bunu ben <laughs> bilmiyorum. Ve yine soldayız. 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 Abav, abav, abav. Uy. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Şimdi biz Adıyaman'a geldik de sizi bir yere götüreyim mi? Best olarak bir yer. Şöyle bir sağa geçebilsek. Geri gelebilir miyiz? Biraz geldik. Hemen geçseydik var ya. Oha, ne ara yandı? Lan ya yuh diyorum, yok yuh. Şöyle kordamın çok ses çıkaran korna aldım arkadaşlar. Arkamda da bu. Ha. Şimdi birazdan size şeylerimi göstereceğim. Siz görmediniz şu an değil mi? Bir tane bilet. Şuradan dönüp geleceğim öyle. Bir dakika, bir dakika. Haydi, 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 haydi. Haydi, hop, dönüşe gel, dönüşe. Dur. Sizi şöyle bir yere götürüyorum. Ama çok az bir yoldu. Bu.
Of. Şöyle sola geçek. Çünkü sola döneceğiz. Abi bak şimdi dönüşümüze gelin. Bir de görüşümüzü görün. Şarkılar rampa bam ben manit. İster konuşa tokanit. Bendeki para çok milyon. Ortega. Hı hı. Efendim içine ettim. İçine ettim. Vallahi içine ettim. Editin it edit in içine ettim. Vallahi. Aydın, aydın basıyoruz. Şimdi basıyoruz. Şöyle sağdan gidiyoruz ilk başta. Sonra sola yine geçtik. Sonra şöyle git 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 git. Anam çarptık çarptık Allah Allah çarptık lan. Şöyle sağda gidelim. Yine sola. Aa, böyle soldan gideceğim ben. Bir sinyal verelim. Çünkü sola döneceğiz. Hadi lan basalım. Allah. Şarkılar bam bam bam. İşte bunlar da benim tırlarım. Allah yanlış yaptı. Dön aferin. Olmaz böyle olmaz. Şimdi böyle git git git. Tamam. Tamam mı? Şöyle gel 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 gel. İşte bu da benim tırlarım. İşlerini göstereyim. Bu böyle. Bunu siz biliyorsunuzdur. Bunu da biliyorsunuzdur. Neyse. Neyse arkadaşlar bu kapanışı böyle yapalım. Beni takip etmeyi unutmayın. Ay. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca kuzenimin ee, kanalına da abone olabilirsiniz. Pes Çınar böyle profili Neymar Junior. Ve görüşürüz Cerenimo. Cerenimo.